İki şehirde iki adam. Biri öfkesini saklayarak girdi bu şehre. İki şehirde iki adam. Öbürü umudunu saklayarak girdi bu şehre. İki adamın düşünceleri saklı, hedefleri de. Ama ikisi de biliyor. Onlar karşılaştığında sadece adamlar değil, şehirler kapışacak ölümüne.
Kimseyi geri çevirmiyormuş, öyle mi?
Çevirmez. 2 senedir her gün dolar burası. Borcu olan da ona gelir, alacağı olan da. Zengini de, yoksulu da. Bir de şaşırıyorlar. Bekliyorlar tabii böyle dev gibi bir adam. Yok, sen ben gibi. Genç işte. 2 senedir meydanda. Ama başka türlü bu Ramiz.
Sizin bana ettiğiniz iyiliğin yanında bunun lafı olmaz ama. Çam sakızı çoban armağanı.
Eyvallah. Babacığım bir nefes alayım ha.
Şöyle bir geçin. Şöyle bir açılın lütfen. Şöyle bir müsaade edin.
Kenan nerede?
Abi Selma Hanım'la şeydeymiş.
Misafirimize çay söyle.
Alışkın değilim pek ikrama. Bizi sevmezler buralarda.
Kimmiş sevmeyen?
İşte babalar, abiler, hayratlı gibiler. Senden önce az uğraşmadım burada oynayayım diye.
Artık uğraşmazsın kardeş. Geç oyna.
Sen niye farklısın onlardan? Amacın ne? Ne istiyorsun? Burayı? Mekanı mı?
Şehri. Bütün şehri çocuk.
Yanlış anlamazsan bir şey soracağım. Sırf meraktan. Ya batakhane sahibinden şehrin sahibine. Nasıl olacak o?
Sen ne istiyorsun peki?
E söyledim ya. En büyük olacağız. En tepeye çıkacağız. Daha bir şey değil bu.
Of! Ramiz'in cevaplarını verme bana Kenan. 2 yıl oldu bak. Şeyiz. Arkadaşız. Canın ne istiyor? Kalbin ne istiyor? Burası.
Söyleyecek mi? Ben az solist olacağım artık.
E zaten oldun. Nermin'i de şutladın artık. Yarın gece sahne artık tamamen senin.
Yetmez. Çok ünlü olacağım ben. Plaklarım olacak. Mülakatlarım olacak gazetelerde. Resimlerim böyle boy boy. Manşette. Ha bir de şeye gireceğim. Şey neydi adı? Hah, Eurovision'a.
Eurovision'a.
Hı hı.
İyi de biz katılmıyoruz ki oraya. Avrupa şeyi o.
Bir gün oluruz belki. Olmaz mıyız?
Hı hı. Birinci de oluruz hatta.
Ya eğlenmesene benle. En azından ben ne istediğimi biliyorum. Sen onu da bilmiyorsun.
Bu kurallara uygun mudur?
Nasıl kahvaltını böyle yukarılarda etmek?
İştah açıcı, özlemişim.
Biz de ne istediğini bilen insanlar görmeyi özlemişiz. Değil mi Yusuf?
Yok, onlardan kalmadı.
Şuraya bak. Bütün şehir ayaklarının altında değil mi?
Değil.
Değil mi? Ne eksik?
Bilmiyorum ama ne eksikse onun için buradayım, onu biliyorum.
Uyanık çocuk.
Demek daha buradayız. Tabakları dolduralım.
İki ayrı şehir var bu şehrin içinde. Birinde istediğini seç diye her şey konuyor önüne. Öbüründe önce yakalaman icap ediyor istediğini.